Taşın olduğu yere basamazsın. Ayrıca sekmeden önce taşını atmalısın. Tamam mı? Şimdi taşını fırlat.
Hadi kızlar, toplanın.
Ya!
Gidiyor.
Kim? Ben mi? Hiçbir şey. Buralarda sesini çıkaran hiç kimse yok. Ağaçtaki arkadaşım bile ötmeyi kesti.
Akıllılık etmiş. Buradan gitmen için...
Araba!
Debra. Tamam. Buldum.
Yapın. Evet, şimdi sıkı durun kızlar, gidiyoruz.
O kadar sıkma.